Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Bahar ve Banu Alya'ya yeni bir genç odası takımı almıştık biz. Şimdi de odamızı düzenleyeceğiz.
Geldi.
Nevresim takımlarımız da geldi.
Teyze durmuyor.
Arkadaşlar nevresim takımlarımızı evet yerleştirdikten sonra kıyafetlerimizi dolabımıza yerleştireceğiz.
Asansörümüz de geldi.
Biraz dağıtmışsınız odayı. Şuraları ben ne güzel düzenlemiştim. Bakın oraya farklı farklı şeyler koymuşsunuz. Neyse bugün hepsini halledeceğiz. Ama tabii ki siz bana yardım edeceksiniz. Aselmira'ya bakın arkadaşlar. Tam dibime kadar geldi. Kızım sen burada olursan ben seni nasıl çekeceğim ya kameraya?
Anne bak.
Evet, Aselmira'nın tırtırı arkadaşlar. Çok seviyor tırtırla oynamayı. Al bakalım Aselmira. Ben tırtırlardan çok korkuyorum arkadaşlar.
Anne.
Vallahi bunu elime alırken bile böyle bir içim bir tuhaf oluyor.
Sanki sanki biz kıpırdatmadık kendi kıpırdatmadık.
Evet, sürekli hareket ediyor ya, havası var. Baksanıza bak bak bak. Şöyle tutuyoruz, o tarafa bak.
Anne, anne.
Nasıl heyecanlanıyor bak bak.
Peki, peki.
Aselmira. Aselmira ile uğraşmıyorsunuz, gidiyorsunuz nevresim takımlarınızı yerleştiriyorsunuz. Hadi bakalım önce kim yerleştirecek acaba?
Ben yerleştireceğim tabii ki.
Hadi bakalım ilk önce.
Hayır ben yerleştireceğim.
İlk önce evet çarşaflarınızı yerleştiriyorsunuz. Al bakalım Aselmira anneciğim, sen de bununla oyna, ben de ablalara yardım edeyim birazcık al.
Anne bize yardım etmene de gerek yok.
Yok mu? Yapabilir misiniz?
Biz yaparız iki dakikada.
Şimdi arkadaşlar Banu Alya'nın e, nevresim takımı Hello Kitty'li.
Tutmamız lazım.
Bahar'ın nevresim takımı da prensesli pembiş. Banu Alya'nınki de böyle e, turuncu gibi bir renk.
Anne.
Ne deniyor buna ya?
Hello Kitty.
Hello Kitty de hayır. Grili turunculu herhalde rengi. İçinde kalpler var.
Anne şurayı tutar mısın?
Bahar'ınki de kalpli kalpli arkadaşlar.
Anne o iki yeri tutar mısın?
Tamam, tutuyorum. Hadi bakalım.
Anne şunu böyle bir koyalım.
Tamam. Anneciğim sana da yardım edeceğim.
Tabii ki de dostluğum olmadan.
Arkadaşlar Banu Alya'ya da e, Bahar'ın gözlükçüsü dayanamadı. Üzülüyor diye ona da öyle bir e, gözlük verdi ama tamamen numarasız bir gözlük. Hadi bakalım Bahar'cığım. Anneciğim ama birazcık bak buraları şöyle köşelere gelecekti. Yapamadın. Acaba arkadaşlarımız böyle nevresimlerini geçirebiliyor mu evde?
Biz geçiriyoruz arkadaşlar.
Bahar ve Banu Alya arkadaşlar yataklarını böyle nevresimlerini falan yani tam anlamıyla yapamasalar da birazcık yapabiliyorlar. Bakın Bahar şu an kendi yaptı bunu. Banu Alya da yapmaya başladı. Siz yapabiliyor musunuz? Annenize yardım ediyor musunuz? Sizden güzel güzel yorumlar bekliyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bakın bunları buraya yerleştiriyoruz.
Hele arkadaşlar eğer nevresim takımınızın içindeki çarşaflarınız böyle lastikliyse yapabilirsiniz. Çok kolay oluyor. Banu Alya'nınki bir tık zor. Çünkü lastikli olmadığı için durmuyor yerinde. Bir dahaki sefer Banu Alya'cığım anneciğim sana da e, güzel bir lastik çarşaf alacağım.
Oo, çok kolay ya.
Kolay mı? O daha mı kolay? Hmm, tamam, Banu Alya ona kolay dedi arkadaşlar. Şimdi e, bunları güzelce yaptıktan sonra yorganlarınıza e, nevresimlerinizi geçireceksiniz.
He. Anne karışmayacak.
Yastıklarınızı da geçirin. Olsun anneciğim, bir şey olmaz. Güzelce şimdi yastıklarınızı da geçirin.
Anne arkadaşlar.
Ben yardım edeyim mi size?
Anne ben.
Evet, Banu Alya'nın böyle Hello Kitty'li.
Çok güzelmiş.
Bahar'ınki de prensesli, onu da birazdan göreceksiniz. Yastıklarınızı geçirin. Bu e, yorganlarınıza nevresiminizi geçirirken ben size yardım edeceğim. Çünkü onu tek başınıza yapamazsınız. Aferin sana. Bahar bayağı bu işi çözdü arkadaşlar. Banu Alya da şu anda yastığını geçiriyor. Aferin size, bayağı da hızlanmışsınız ya. Ben bundan sonra sizin nevresim takımlarınızı falan geçirmeyeceğim ha. Bu iş sizde artık Bahar, Banu Alya.
Tamam.
Tamam mı?
Bizim odamız burası. Tabii yapalım.
Evet, burası sizin odanız. Artık burası toplu mu olur, dağınık mı olur arkadaşlar ben bilmiyorum. Bahar ve Banu Alya yapacak tamamen her şeyini. Asel Mira. Kızım o ablanın ödevi, ne yapıyorsun? Ay Bahar anneciğim.
Aa, benim İngilizce ödevim. Ya.
İngilizce ödevini almış. Seni gibi yaramaz ya. Şuraya koymuştuk arkadaşlar, buradan almış yaramaz.
Arkadaşlar.
Sürekli kağıt yiyor zaten. Asel Mira. Olmaz anneciğim, o kadar oyuncak verdim. Tırtırın nerede senin ya? Tırtırı atmış buraya. Al bakayım tırtırını.
Arkadaşlar.
Aa, Bahar'ın nevresim takımına bakın, o da çok güzel. Prenses var.
Bunu nasıl geçireceğim?
Şimdi yardım edeceğim ben size. Asel Mira'yı birazcık oyalayayım, geliyorum. Al bakalım. Al anneciğim, al al al. Aferin, sen bununla oyna ya. Allah yine düşürdü yaramaz.
Anne.
Al.
Ben bunu yaparım.
Yapabilir misin? Ama zor anneciğim birazcık. Çünkü onun içine yorganı geçirmemiz lazım. İki kişi yapacağız onu.
Anne bunu.
Arkadaşlar şimdi ben kızlarıma yardım ediyorum. Yorganları, bu nevresimlerin takmalarına yardım ettikten sonra videomuza devam edeceğiz. Arkadaşlar nevresim takımlarımızın hepsini tamamen geçirdik. Şimdi Bahar'ın nevresim takımına bakalım. Beğenecek misiniz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bahar'ınki arkadaşlar böyle prensesli, saçları sarı, aynı Bahar gibi. Değil mi Bahar? Sana benziyor bu prenses. Altında da böyle pembiş elbisesi var.
Bakın üç tane var. Bir bu Asel Mira, bu ben, bu da Banu.
Ay çok güzel. Üç kız kardeşi yapmışlar o zaman. Şimdi de Banu Alya'nın yatağına geldik arkadaşlar. Hello Kitty, tatlı Hello Kitty'nin yanaklarına bakın, böyle pofidik pofidik. Böyle güzel güzel yanakları var. Baksana şu kafasının kenarında da kurdele gibi bir şey var. Tokası mı o?
Kurdele.
Evet.
Bakın burada Türkçesi mükemmel bir gün.
Evet, perfect yazıyor çünkü day'de gün demek. Oradan herhalde mükemmel bir gün. Banu Ali'ye diyor ki, Banu Alya diyor, benim nevresim takımın içinde yatarsan mükemmel bir gün geçirirsin diyor.
Aa.
Hadi bakalım Banu Ali, hadi iyisin. Şimdi ne yapıyoruz? Nevresim takımlarımızı geçirdiğimize göre arkadaşlar bomboş olan gardırobumuzu dolduracağız. Şimdi biz buraları zaten temizlemiştik.
Birisi burada.
Ben şöyle bir kıyafetiniz yıkandığı için onları koymuştum. Evet kızlar, onlar soğuk havalarda giydiğiniz gecelikleriniz, onları herkes kendi...
Bir de bu yatağdan.
Tamam, evet. Şimdi herkes kendine raf belirleyecek.
Arkadaşlar bu rafların aralarını da çok açık yapmışlar. Aslında bir ara şunların arasından da böyle birer tane raf alacağız. Onları yapacağız. Çünkü Bahar ve Banu Alya kesinlikle üst rafa ulaşamaz. Oraya ben fazla giymediği kıyafetlerini koyacağım. Tamam mı kızlar? Ben fazla giymediğiniz kıyafetlerinizi üst raflara koyacağım.
Anne ben burayı seçiyorum.
Sen orayı seçiyorsun. Tamam, orası senin.
Bura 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 bura. Ben de buraya. Ben de buraya.
Anneciğim orası çok küçük değil mi Banu Alya'cığım?
Tamam. Bura.
Ama orası ablanın.
Hayır.
Şöyle yapalım o zaman. Ee, Bahar'cığım bu rafla bu raf senin olsun. Şu altla çekmece de Banu Alya'nın olsun. Tamam mı?
Tamam.
Çekmece de senin Banu Alya'cığım.
Şu da senin.
Burası da benim olsun. Nasıl benim? Ben sizin fazla giymediğiniz kıyafetlerinizi koyacağım oraya. Onlara ihtiyacınız olduğu zaman zaten ben size yardım ederim.
Buraya da ikimize. Bu da ikimize.
Evet. Buraya da arkadaşlar şöyle şeylerimizi falan asacağız. Böyle elbiselerimizi.
Şurada.
Evet, oraya askılı kıyafetlerimizi getireceğiz buraya. Fazlalıklarımız olursa da şu alta koyabiliriz.
Anne bunlar ne?
Çünkü elbiselerimiz o kadar uzun değil. Bakayım. Bilmiyorum ki bunlar ne gerçekten. Allah Allah, bilmiyorum ki, bunu babanıza soralım mı?
Tamam. Baba.
Ama babanız şimdi aşağıda. Bunları kenara koyalım çünkü şu anlık işimize yaramıyor. Onları sonra babanıza sorarız. Şimdi kıyafetlerinizi herkes kendi boyutuna göre kıyafetini koysun. Arkadaşlar Bahar'la Banu Ali'ye biz genelde aynı kıyafetleri alıyorum.
Herkes kendinkine. Anne bunlar benim.
Çünkü yoksa kavga ediyorlar. Tamam Banu Ali'cim, sen de koy. Düzgün düzgün dürüp koyun, tamam mı?
Ben durdum.
Asel Mira ne yapıyor? Siz onları yerleştirirken ben Asel Mira'ya bakayım. Asel Mira.
Bunu da öldürmüş.
Anneciğim yine mi devirdin sen bu oyuncağı? Kitapları mı alacaksın oradan? Ya bir tane <laughs> nasıl heyecanlanıyor arkadaşlar. Asel Mira'ya bakın. Sen büyü de ablalarına yardım. Aa ne oluyor? Ne istiyorsun sen? Kucağıma mı geleceksin? Hem geleceğim, bakın bakın arkadaşlar, kucağıma gelmek istediği için çok heyecanlanıyor. Şuradan ben sana bir tane kitap versem anneciğim onunla oynar mısın?
Arkadaşlar hep e, ağladığı zaman biz kucağımıza alıyoruz.
Evet, hemen susuyor arkadaşlar. Evet, hiç sesi çıkmıyor kucağımıza aldığımız zaman. <gasps> Sen kitap mı istiyorsun? Arkadaşlar bakın şimdi ben Asel Mira'ya bir tane kitap vereceğim. Nasıl susacak? Ay, arkadaşlar şimdi Asel Mira'ya ben bir tane ablasının kitaplarından vereceğim. Onunla çok güzel oynuyor gerçekten. Herhalde benim kızım çok fazla kitap okumayı sevecek. İnşallah, ben öyle ümit ediyorum. Al bakalım anneciğim. Ne yapacaksın sen şimdi onu? Ama ağzına sokma, tamam mı? Hep kağıt yiyorsun. Asel Mira bir kağıt aşığı arkadaşlar. Sürekli kağıt yemek. İşte bak yine ağzına aldın. Hayır anneciğim, bu ağza alınmaz Asel Mira. Şöyle şunu geri koyalım. Ben sana oyuncak vereyim mi? Oyuncak vereyim mi anneciğim ben sana?
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, yeni abone olanlar da lütfen yorumlara yazsın, bekliyoruz.
Yorum yazmayı da.
Asel Mira'yı sevenler de Asel Mira yazabilir. Bahar'ı sevenler Bahar, Banu Ali'yi sevenler de Banu Ali yazabilir. Ya da hepinizi çok seviyoruz da yazabilirsiniz.
Ya da
Biz bütün yorumlarınızı bekliyoruz. Bahar, Banu Ali, o zaman şöyle yapalım mı? Siz bütün kıyafetlerinizi yerleştirin. Anneciğim yaşlarına bakayım ben onun. En son arkadaşlarımıza gösterelim. Olur mu?
Anne.
Hem ben size birazcık yardım ederim. Çünkü onların e, bazılarını güzel düremiyorsunuz siz.
Anne bir bak.
Şöyle düpdüzgün yapalım hepsini. Bakalım anneciğim yaşıtı, yaşına bakalım onun. Bakayım ben. Bir dakika. Bu ablanın anneciğim. Bu büyük olan. Seninki diğeri. Ay sen bir bir tane oyuncak vereceğim.
Bu var benim.
Hadi hadi bakayım. Bahar onu niye attın oraya?
Anne Banu Alya'nın ya.
He aferin doğru o Banu Alya'nın. Banu Alya sen onu kendi tarafına koy anneciğim. Ben de askılık getireyim mi aşağıdan birazcık?
Olur.
Askılığımız yok.
Getir.
Elbiselerinizi de getireyim, onları da asalım.
Anne bunlar benim miydi?
Bakayım evet anneciğim o beyaz senin, siyah olan ablanın.
Peki bunlar benim miydi?
Hayır anneciğim onlar Banu Alya'nın kıyafetleri.
Aa kafam vurdu.
Dikkat et anneciğim, daha yeni alışıyoruz odaya.
Bu.
Ne oldu?
Bu anne.
Aç bakalım anneciğim, yaşlarına baksanıza. yedi sekiz yaş olan Banu Alya'nın, dokuz on yaş olan da senin.
Yani yedi sekiz ya.
Ne o Banu Alya'nın o zaman. Allah'ım hepsini bana soruyorlar arkadaşlar. Ben şimdi iki dakikalığına kamerayı kapatıyorum. Bahar'la Banu Alya'nın kıyafetlerini yerleştirelim. En son halini sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar sonunda bitti.
Sonunda bitti.
Ama biz de bittik değil mi kızlar?
Evet.
Saatlerdir uğraşıyoruz arkadaşlar. Videoyu durdurduğumuza bakmayın. Bu kadar kolay oldu zannetmeyin. Biz bayağı uğraştık. Açın bakalım dolabınızı.
Arkadaşlar abone olduysanız açıyorum. Bir, iki, üç.
iki, üç aç bakalım.
Oy.
Evet arkadaşlar bütün böyle kostümlerimizi, elbiselerimizi arkadaşlar dizdik.
Hepsini açıyorum. Koyacağım.
Baksanıza full doldurdu. Daha bir kısmı da aşağıdaki standımızda arkadaşlar kıyafetlerimizin. Aç anneciğim. Kaç tane anneciğim sizin böyle kostümünüz varmış bir sayalım mı? Dur.
Bir,
Dur şuradan sayalım. bir, iki, üç. Arkadaşlar bunun içinde iki tane var.
dört,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Şu an arkadaşlar burada tam on dokuz tane var.
Yuh.
Daha aşağıda da var. Onlar sığmaz. Dolap falan yıkılmasın başımıza diye getirmedik.
O zaman yirmi dokuz tane olabilirdi.
Burayı böyle yaptık. Belki de otuz taneden falan fazladır. Kapatalım anneciğim.
Yuh.
Arkadaşlar baksanıza kapatıyoruz yani dışarı fırlıyorlar.
Arkadaşlar. Oh! Arkadaşlar.
O kadar çok ki.
Arkadaşlar buraya da like atarsanız. Hayır hayır like değil. Bir yorum yazarsanız açarız. Bir, iki, üç buçuk.
Tamam aç hadi aç.
Üç domates.
Hadi aç.
<laughs>
Arkadaşlar e, sadece bu raflarda beğenmediğim yön şu oldu. E, aralarını çok açık bırakmışlar. E, ben sadece bunları kuruluma gelen e, abilere söyleyecektim.
Evet.
Buraları da işte şu e, vida yerlerini açın diye ama unutmuşum. Onun dışında ben e, yine de e, bir matkapla falan halledeceğiz o işi. Sonra arkadaşlar buralara iki tane şöyle raf yapacağız değil mi kızlar? Çünkü e, raf aralığı çok az olduğu için böyle üst üste oldu kıyafetler arkadaşlar. Yığılmış gibi, onu beğenmedim ben.
Arkadaşlar buraya da bildirimleri açtıysanız
Evet.
Aç anneciğim hadi, açmıştır. Arkadaşlarımız bizi çok seviyor çünkü, aç. Arkadaşlar buraya da Banu Alya'nın kıyafetlerini koyduk böyle. Şu aralarda raf alınca Bahar, Banu Alya bakın şu aralara raf alacağız yani. Bir tane buraya, bir tane şuraya. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? bir, iki, üç raf Banu Alya'nın olacak. Onun boyu kısa olduğu için.
Nasıl ya?
Yani bak şimdi yani buraya bir raf alacağız ya. Burası, şurası, şurası ee, Banu Alya'nın olacak.
Ben de sandım ki burası, burası, burası.
Senin boyun uzun. Hayır. Senin boyun uzun ya. Ee, buraya bir raf atacağız. O zaman burası, burası bir üstte senin olacak anneciğim. Sen zaten anneciğim bir şey söyleyeceğim.
Bana bunu oraya nasıl getir?
Sen bir iki seneye senin oraya boyun uzar, merak etme.
Evet, böyle olur.
Hadi o zaman arkadaşlarımıza bir bay bay yapalım. Arkadaşlar beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum lütfen arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Biz sizi çok seviyoruz. Sizin için böyle videolar çekiyoruz. Siz de bizi seviyorsanız yazın arkadaşlar. Ne yapıyorsun kız? Kızın yüzünü mıncık mıncık ettin. Yapma anneciğim, sevmiyor. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Merhaba, benim adım Bahar. Ben dört yüz elli altıncı oyuncuyum. Kesin ben kazanırım. Her yarışlara girdiğimde ben kazanıyorum. Merhaba, ben birinci oyuncuyum. Tabii birinci olacağım çünkü birinci var üstünde.
Merhaba, ben bebek oyuncuyum. Şu an tek derdim e, bu mikrofonu alıp yemek. O yüzden çok sinirleniyorum. Kesin birinci ben olacağım. Bahar ve Banu Alya'yı yeneceğim. Aa, dört yüz elli altıncı oyuncu geldi. Aa, birinci oyuncu geldi. Hepinizi ben yeneceğim. Çünkü abur cuburları yemek en çok benim hakkım. Çünkü ben hiç yemedim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Squid Game Yeşil Işık Kırmızı Işık oyunu oynayacağız.
Ama yanımızda bir misafirimiz var.
Bir misafirimiz var. O da sizin hepinizi çok sevdiği, çok merak ettiği Aselmira. O da yanımızda. Tamam anneciğim, kolunu oynatmayın, o kendi kendine hareket etsin. Aselmira'ya bir numara vermedik arkadaşlar. Çünkü o free takılacak. Yeşil ışık kırmızı ışık oyununu bilmediği için kafasına göre oynayacak.
Biz böyle yürüdük.
Tabii ablalar ona yardımcı olabilir. Şimdi kızlar, benim burada bir sürü abur cuburum var. Bu abur cuburları her seferinde gelişte bir tane abur cubur alabilirsiniz. Orada evet birer tane alabilirsiniz.
Böyle mesela. Anne, Aselmira da gelmeye çalışıyor.
Aa, Aselmira da geliyor. Kızım nereye geliyorsun? Dur, daha oyun başlamadı. Allah Allah. Yerinize geçin. Sizin orada alışveriş arabanız var ya, oyuncak. Onun için abur cuburlarınızı doldurabilirsiniz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Şimdi yarışmamız başlıyor. Ah Banu Alya. Hayır anneciğim, arabanız orada duracak. Buradan alıp oraya götüreceksiniz. Bir, iki, üç. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bakalım hareket eden var mı acaba? Aselmira gel anneciğim. Gel anneciğim. Aselmira hareket etmeye çalışıyor ama arkadaşlar ablası bırakmıyor. Aa, bıraktı ablası. Aselmira eğleneceksin anneciğim. Neyse arkadaşlar, şimdi ben Bahar ve Banu Alya'ya bakacağım. Banu Alya'ya bakıyoruz. Banu Alya kardeşin oynuyor anneciğim, tutsana. Yakala kardeşini. Hayır, umurunda değil. Bahar'cığım kardeşin hareket ediyor. Ben size demedim mi kardeşinizi bırakmayın diye. Bir dahaki sefer kardeşinizi yakalıyorsunuz. Çünkü eğer Aselmira eğlenirse Hepiniz elenmiş sayılıyorsunuz ona göre. Şimdi ben geriye doğru ettim. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Banu Alya bir tane dedik. Hep on tane yerini sürdün. Bahar elendiniz anneciğim. Çünkü yeşil ışık kırmızı ışık dedikten sonra hareket ettin kardeşine, çık. Elendin Bahar, çık.
Anne sen bile beni etekledi.
O zaman tam son bir şans veriyorum. Bir daha bir şansın yok. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bakalım hareket eden var mı arkadaşlar? Bahar'a bakıyorum. Bahar hareket ettin ama gene anneciğim ya. Yine hareket ettin. Bak bu son gerçekten. Eğer bir daha hareket edersen elenirsin. Ah! Arkadaşlar Asel Mira bile bir şey almış. Allah seni ne yapmasın Asel Mira. Sen de çilekli süt mü aldın kendine? İyi al hadi. Bu da senin olsun. Banu Ali'ye bakalım. Banu Ali'ye elenirsiniz. Sakın kardeşinizi bırakmayın demiştim. Banu Ali de kardeşini tutuyor. O zaman tekrardan başlasın oyunumuz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa! Bahar hareket etti sanki ama neyse emin olamadım. Aselmira'ya bakalım. Aselmira arkadaşlar kafasına göre. Banu Ali'ye bakıyorum. Kardeşi yüzünden biraz hareket etmek zorunda kalıyor. Neyse. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bahar tekrardan arkadaşlar sahalarda yerlere serildi Bahar. Şu an poz veriyor. Aselmira şu an çilekli süt vermeye çalışıyor ablasına. Çilekli süt içer misin ablacığım diyor. Ama Bahar diyor ki eğer içersem yarışmayı kaybederim kardeşim diyor. Aselmira diyor ki of çok da umurumdaydı. Allah çilekli sütüm düştü ver abla diyor. Bahar'ın umurunda bile değil. Abla versene diyor, bak elini ezeceğim diyor. Bahar hala vermiyor. Neyse yarışmamıza geçelim. Yeşil ışık, kırmızı ışık. <laughs> Bahar, Banu Alya ikiniz de eğlendiniz bence. Çünkü kırmızı ışıktan sonra aldınız ama neyse. Son defa, her seferinde son diyorum ama bu sefer gerçekten son. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bir tane dedim arkadaşlar. Resmen burayı yağmaladılar. Şuna bakar mısın ya, kala kala bir kekle şu ozmo çilekli kaldı. Ya size şimdi bir sürü laf etmek istiyorum. Ama yani söylemiyorum. Banu Alya el insaf be kızım. Bir tane dedim üç tane almışsın. Yani ayıp değil mi Banu Alya bu yaptığın? Hı? Arkadaşlar şuna bakın. Bir, iki, üç tane almış tam. Bahar'a bakalım. Bahar kaç tane almış? İyi, Bahar yine idare eder. Küçük iki tane almış. Ama bir daha iki tane bir şey alırsanız elenirsiniz. Son kez söylüyorum. Ay bunda da kaç kere son kez dedim arkadaşlar. İnanın bilmiyorum. Kusura bakmayın. Hep bu Bahar'la Banu Alya'nın yüzünden. Hareket mi ettin sen? Arkadaşlar etti mi Bahar? Arkadaşlar Bahar hareket mi etti? Yorumlarınızı bekliyorum. Emin olamadım ama neyse. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Bir dakika, Banu Alya'ya bakmak istiyorum. Banu Alya aldığı bütün abur cuburları çantasına koydu arkadaşlar. Hareket ediyor mu? Banu Alya. Banu Alya. Kızım. Aa, gözünü hareket ettirdi ama kendini hareket ettirmiyor. Bahar'a bakıyorum. Bahar. Hadi oyun oyna anneciğim. Çalın kaşıkları benimki geliyor. Hadi çok seversin o şarkıyı. Oynasana. Oynamıyor arkadaşlar. Banu Alya da oynamıyor. Şimdi tekrardan yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa! Kızım bu nasıl bir yeşil ışık, kırmızı ışık yani tarihte görülmemiş. Böyle yani dans ede ede oyun mu olur ya? Tamamen arkadaşlar şu an beni dalgaya aldılar ama tek hareketinizi atacağım sizi bu oyundan. Asel Mira? Sen ne yapıyorsun? Ez ablayı, ez. Ez anneciğim, arabayla ez de o da kıpırdasın. Ben de onu bu yarışmadan diskalifiye edeyim anneciğim. Elensin Banu Alya. Neyse kıyamadı ablasına, tekrardan çadıra geçti. Onu yemeye çalışıyor arkadaşlar Asel Mira. Çadırı birazdan devirecek. Şimdi yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, ne oluyor orada, bir dakika. O eller kıpırdıyor zaten, bakıyorum. Kıpırdıyorum. Şu an kavga var arkadaşlar. Yeşil ışık kırmızı ışıklı görülmemiş bir şey. Kavga ediyorlar abur cubur için. Gülüyor musunuz ya? Bakayım. Bakıyorum yakın kadraj. Bahar'a bakıyorum. Evet yok. Banu Ali'ye bakıyorum. Neyse. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Şimdi tekrardan geliyorum Banu Alya. Gıdı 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 Banu Alya. Böcek geliyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kim hareket ediyor? Bahar. Banu Alya. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bahar'ın duruşa bakar mısınız arkadaşlar? Yani bu nasıl bir duruş ya? Biraz ciddiye alın. Burada oyun oynuyoruz ya. Burada Squid Game oyunu oynuyoruz. Kaybederseniz neler yapacağım size. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Bakıyorum. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oh. Banu Alya şu anda şak diye ablasının sırtına doğru arkadaşlar. Can havliyle ne yaptığını bilmiyor. Hala Bahar'ın sırtında eli. Bahar birazdan yıkılacak arkadaşlar. Son demlerini yaşıyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bakıyorum. Banu Alya. <laughs> Banu Alya bunda bir şey yok kızım, bunu bırakabilirsin. Bahar'a bakıyorum.
Evet. Dudağını oynatıyor şu anda. Banu Alya burnu akıyor herhalde. Banu Alya dikkat et anneciğim. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Banu Alya sepeti götürüyor ya. Böyle bir şey olmaz. Kızım sepeti niye götürüyorsun yavrum? Abur cubur yok diyorum onda. Onu niye götürüyorsun Banu Alya? Bakayım. Sen onunla yoksa kafanı saklıyorsun değil mi hareket ettiğini görmemem için? Bahar'a bakayım. Bahar poşetiyle yemeye çalışıyor. Nasıl acıktıysa. Halbuki yemek yediğiniz zaman neyse. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ah, Bahar düştü. Banu Alya onu ne yapacaksın? Onu da çok merak ediyorum. Yani ne yapacaksın kızım onu? Bakın Bahar gülüyor. Kıpırdıyor musun Bahar? Yok. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ya bir şey soracağım. Affedersiniz ama nereye koşuyorsunuz? Bir şey kalmadı ki burada. Yani nereye koşuyorsunuz şu anda? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bahar, anneciğim iyi misin? Ateşi var herhalde. Çocuğum ateşlendi, şu an ne yaptığını bilmiyor. Bakıyorum. Terlemişsin halbuki. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Allah'ım masada gitti elden. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ya bir şey sormak istiyorum. Masayla bu sepeti niye aldınız? Ha? Niye aldınız niye? Ha? Banu Alya niye aldın kızım masayı? Arkadaşlar şu an yarışmanın sevinciyle ne yaptığını bilmiyor ve koşuyorlar. Asel Mira yıkıldılar şu anda. Allah'ım ya Rabbim neler oluyor bu evde?